Andre Doria! Son saatlerin geldi! Bütün toplar ateş! Daha hızlı kürek çekin! Daha hızlı kürek çekin! Turgut Reis, iskeleden hücum! Murat Reis, sancaktan hücum! Düşmana ölüm! Hücum! Vurun aslanlarım! Vurun Leventlerim! Vurun! Vurun!
Durun! Durun dedim!
Preveze zaferini tam kazanmak üzereydik.
Ne oluyor burada?
Ah, biraz daha rüzgar olsa!
Mi krizin tuttu? İndirin şunu aşağı!
Durun! Durun, gelmeyin, bırakın! Tam tarihe geçecek bir olay yaratmak üzereydim.
Şimdi nasılsın oğlum?
İyiyim doktor bey. Ne oldu? Gene ne yaptım?
Bütün ortalığı birbirine kattın. Koğuşta Preveze deniz savaşını çıkarttın.
Anlamıyorum. Neden yapıyorum bütün bunları?
Merak etme, yakında iyileşeceksin.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 oldu, 10. 1, 2, 3, 4, 5.
Nasıl oldun?
Fena değil. Bir iğne yaptılar, kriz geçti.
Biliyor musun? Sen delisin.
Ulan bana 3 ayda bir kriz geliyor. Sen ömür boyu delisin. Kendini hakim zannediyorsun.
Ben hakimim.
Of! Biraz daha tımarhanede kalırsam ben de gerçekten çıldıracağım. Buradan kaçmanın bir yolu olmalı.
Beni de beraber götürür müsün?
Olabilir.
Nasıl kaçacağız?
Bir planım var. Gel. Planım nasıl ama? İşte erzak kamyoneti.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız var mı ulan? Bin kaçıyoruz. Geri zekalı herif.
Erzak 2 saate kadar gelmezse hastalar aç kalır.
İnşallah yollar kapalı değildir.
Aman Ali Usta, tek ümidimiz sensin.
Hadi eyvallah.
Hadi yolun açık olsun.
Niye durduk?
Şoför çiş yapıyor.
Çiş molası. Hadi biz de işeyelim.
Deli misin be?
Tabi deliyim. Ama senden akıllıyım.
Niye?
Tam kaçma zamanı aptal. Yürü.
Nereye gidiyoruz?
Ulan fırsat bu fırsat. Ne bileyim ben, kaçıyoruz işte. Kurtulduk, yürü.
Biz nereye geldik?
Ne bileyim ben.
Donmak üzereyim.
Gevezeliği bırak da hakimciğim. Sığınacak bir yer bulalım. Hadi yürü. Aman Allah'ım. Gel. İçeri girelim, yürü. Kaymakam. Çek, oyunu bırak be, sırası mı? Hele şükür sığınacak bir yer bulduk.
Ama burası da çok soğuk.
Dışarıda donmaktan daha iyidir.
Benim uykum geldi.
Benim de. Ben burada kestiriyorum.
Ben de şuraya kıvrılıyorum. Yarın ne yapacağız?
Kaçmaya devam.
Kaymakam. Hakim. Gelmişler, gelmişler.
Müjde! Yeni kaymakam nihayet geldi! Gözümle gördüm! Makamına yerleşmiş bile! Öyle heybetli ki, aslan gibi!
Alo. Ne? Gelmiş mi? Gökten mi indi bu kaymakam be?
Bizim çırak haber verdi. Koşup dükkana geldim. Aman ne edeceğiz şimdi?
Nasıl gelir be? Aman Allah! Ya lanet herifin biri
Ya bizim işimizi bozarsa?
Cürmü kadar yer yakar. Geliyorum şimdi. Siz bandoyu hazırlayın.
Eyvah, harp çıktı! Dur! Çekil önümden be! Bana bak!
Eyvah,
Hadi saldıralım!
Barbaros Hayrettin Paşa!
Kazandık, kazandık!
Yaşa!
Ha.
Kazandık!
Çekil önümden be!
Hoş geldiniz kaymakam bey! Hoş geldiniz! Kaymakam bey! Kaymakam bey! Kaymakam bey, hoş geldiniz!
Ne kaymakamı?
Kasabamızın kaymakamı.
Sen de mi delisin?
Sayenizde kaymakam bey!
Hadi be, git işine! Seni delirtecek ne yaptım ben? Nedir bu gürültü?
Sizi karşılama töreni.
Ben kimim?
<laughs> Kaymakam.
Yahu elimi kana bulayacaksın. Kim bu kaymakam?
<laughs> Çok şakacısınız. Siz tabii.
Ben mi?
Vallahi tevazunun bu kadarı da fazla kaymakam bey.
Allah şahit, sen ısrar ettin. Peki, ben kaymakamım. Şu gürültüyü kestir bari.
Ne haddime kaymakam bey? Halk sizi bekliyor.
Bekletmeyelim garipleri.
Baş üstüne.
Karda kışta. Gel bakalım.
Ey ahali, işte yeni kaymakamınız!
Saygıdeğer vatandaşlarım, size hizmet etmek için karlı yolları, dağları aşıp geldik. Bundan sonra hep birlikte bu şirin kasabamızın bütün meselelerini halledeceğiz. Gücümü sizin sevginizden alıyorum. Bana inanın, her dediğimi yapın, bakın göreceksiniz, aşamayacağımız hiçbir engel kalmayacak. Ne demişler? Zalimin zulmü varsa sizin de kaymakamınız var. Size selam, size selam, size selam getirmişem. Nasıldım ama hakimciğim?
Fena sayılmaz. Ey ahali, yeni hakimimize hoş geldin diyelim. Arkadaşlar! Vatan! Millet! Sakarya!
Dumlupınar! Afyonkarahisar maden suyu!
Şimdi herkes işinin başına. Çok çalışmamız lazım. Üstelik bu çocukları soğukta dondurmaya hakkımız yok. Onların yeri sınıflarıdır. Bir daha böyle cafcaflı törenler istemiyorum. Sola dön! Marş!
Gelir gelmez ukalalığa başladı.
Ne dersin başkan? Baş edebilir miyiz bu herifle?
Evelallah, bizim karşımızda duracak adam daha anasından doğmadı. Biz şimdiye kadar kimleri atlattık? Bu vızıltı be!
Geldiniz kaymakam bey, hoş geldiniz efendim. Ben Deniz Tahrirat Katibi Şükrü Özyazıcı.
Hoş bulduk. Yahu niye bu kadar soğuk burası?
Efendim malumunuz yollar kapalı. Gaz bitti, odun da çok az kaldı.
Yakacak başka bir şey yok mu?
Yok.
Peki, bunlar ne güne duruyor?
Aman efendim, onlar mühim evraklar.
Dosya içinde durdukça ne işe yarar ki? Yakın gitsin hepsini.
Bütün kasabalının dilekçeleri var içinde.
Dilekçeyi kaldırdım. Bundan sonra herkes gelip benimle konuşacak. Yakın dedim.
Ay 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 ay. Aman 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 ay. Ay.
Ha şöyle, iliğim kemiğim donmuş be. <laughs>
Vallahi hiçbir şey anlamıyorum yani.
Yakında anlarsın.
Allah.
Hadi işinin başına bakalım. Hadi.
Baş üstüne, baş üstüne.
O göğsündeki şangırtılar ne?
Madalyalarım.
Bir yerden aşırmadın ya.
Kore Harbi'nde verdiler. Birini bizimkiler, gerisini Amerikalılar.
Sen bayağı kahramanmışsın be. <laughs>
Öyleydik ama ihtiyarladık artık. Çoluğun çocuğun eğlencesi oldum. Millet deli çavuş, deli çavuş diye benimle dalga geçiyor.
Kim deli, kim akıllı onu Allah bilir.
Öyle. <laughs> Haklısın.
<laughs> Haklıyım değil mi? Hı? <laughs> Alo buyurun. Ben kaymakam.
Kaymakam bey, rahatsız ettim. Ben akıl hastanesi başhekimi Süleyman Demir.
Başhekim. Oo Süleyman Beyciğim, nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim, sağ olun. Bir maruzatım olacak. Bizim hastaneden geçen gün iki deli kaçtı.
İki deli mi kaçtı? Nasıl kaçtı? Niye kaçtı? Neden kaçtı?
Bu havada sizin kasabaya ulaşabileceklerini sanmıyorum ama gene de şüpheli iki kişi görürseniz yakalayıp bize haber verin.
Tabii, hemen bildiririm. Ne biçim adamlar bunlar?
Birisi kendini devamlı hakim zannediyor. Öteki zararsız. Kriz gelince harp çıkartıyor.
Harp mı çıkartıyor? Vah vah vah! Bak, harp çıkartıyormuş. Nasıl biri bu?
Uzun boylu, esmer, yakışıklı.
Yakışıklı mı? İltifatınıza teşekkür ederim. Demek yakışıklılar da çıldırabiliyormuş. Hiç merak etmeyin. Böyle iki deliye rastlarsam derhal yakalarım. Tabii canım.
Sağ olun, rahatsız ettim. Allah Allah.
Bana bak. Sakın kaçan delilerden biri sen olmayasın.
Aman kaymakam bey, ben 20 senedir bu kaymakamlıkta hademelik yapıyorum.
Bundan sonra hademelik yapmayacaksın. Benim özel yaverim olacaksın.
Sen kaymakam değil, paşasın, paşa!
Çok yaşa. <laughs> Seni ilk görüşte beğendim. Gözlerin deli gibi bakıyor.
Seninki de deli gibi bakıyor ha.
<laughs> İyi, demek ki anlaşacağız.
<laughs>
Anlat bakalım, bu kasabada ne dümenler dönüyor?
Gel de gözlerinle gör.
Evet, gidelim. Her şeyi yerinde görelim. Jandarma çavuşuna haber sal. Sen de silahını kuşan.
Baş üstüne!
Hı.
Hoş geldiniz kaymakam bey.
Kaçtan veriyorsun odunun küfesini?
5000 lira.
Yani tanesi 500 liraya geliyor, öyle mi?
Eh, öyle sayılır.
Şimdi ben bu odunları alır kafanı kırarım.
Ha?
Odunlarına el konmuştur. Halka bedava dağıtacaksın.
Ama kanuna aykırı bu kaymakam bey.
Kanuna aykırı mı hakimciğim?
Hayır! Usule uygundur. Dağıtılsın!
Ama malım bedava gidecek. İflas ederim kaymakam bey.
Bundan önce attığın kazıklara say. Herkes ihtiyacı kadar odun alsın, hadi bakayım.
Hadi alın, çabuk!
Ha, eyvah!
Siz de buyurun.
Eyvah, yandım.
Teşekkür ederim.
Yapmayın, durun. Birer tane alın bari. İflas ederim, batarım, yapmayın. Yapmayın, ne olur yapmayın.
Kaymakam Bey geliyor. Ne olursa senden olur kaymakam bey!
Derdimize çare bul kaymakam bey.
Hoş geldin, hoş geldin.
Ekmek yerine çamur yiyoruz kaymakam bey. Süpürge tohumu yediriyor bize.
Tamam tamam, halledeceğiz.
Hey fırıncı!
Oo kaymakam bey, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Hoş geldiniz, buyurun, buyurun. Recep oğlum, kaymakam beye bir kahve yap.
Kalsın. Şuradan bir ekmek ver bana. Ver lan!
Peki efendim. Buyurun.
Mis gibi kokuyor maşallah. Bu ipin metresi kaça acaba? Çamaşır ipi. Dikiş iğnesi de çıkabilir. Aa yazık. Ne güzel, ben çektikçe geliyordu. Bayağı alışmıştım. Aa, oduncudaki kız burada hakimciğim.
Olabilir.
Evet. Bu ip ne lan?
Bir yanlışlık olacak efendim.
Sen bu ipi al da donuna uçkur yaparsın.
Kaza, iş kazası.
İş kazası. Yakında ben de sana bir iş kazası yapacağım. Değil mi hakimciğim? Aa, ekmeğin fiyatı 500 lira olmuş.
Ne yapayım? Toptancı una zam yapınca mecburen böyle oldu.
Kim bu toptancı?
Kara Muratoğlu.
Ah ne ala! Önce toptancı zam yapıyor, sonra sen. <laughs> Aa, oduncudaki kız gitmemiş burada.
Olabilir.
Vallahi o.
Hı hı, olabilir.
Sen de bir şeyi tutturdun mu bırakmıyorsun. Olabilir, olabilir. Anladık, olabilir.
Olabilir.
Ama arkamda. Bu milletin hali ne olacak?
Vallahi kendileri düşünsün kaymakam bey.
Kes! Ekmeğin fiyatı 50 lira. Tamam mı?
Batarım.
Ceza olarak elindeki ekmekleri bugün bedava dağıtacaksın.
Battım.
Geber! Yürüyün bir de şu istifçiyi görelim. Bu kız da bizimle mi gelecek?
Olabilir.
Olabilir. Ay çıldıracağım ya.
Fark etmez.
Ha, hele şükür değişik bir şey söyledin. Gel seni bir öpeyim. Olabilir, fark etmez. Arkadaşlar, ekmeğin fiyatı bundan sonra 50 lira. Bugün bedava. İsteyen alsın.
Kimciğim, kız tarafından hala takip edilmekteyiz. Sakın tebdil gezen dişi gardiyan olmasın.
Yok, onun niyeti başka. Sana hayran oldu, görmüyor musun?
Deme ya. Güzel kız ama, değil mi?
Öyle.
Ben de ona hayran olabilir miyim?
Zamanı var. Halletmemiz gereken işleri unutma. Sen koskoca bir kaymakamsın.
Evet, ben koskoca bir kaymakamım.
Oo, hoş geldiniz kaymakam bey, şeref verdiniz.
Tüccar Hacı Karamuratoğlu sen misin?
Benim efendim, buyurun.
Neden un fiyatlarına zam yaptın?
Efendim, bunu ayrı bir yerde baş başa konuşsak...
Olmaz, tutuklusun.
Anlamadım.
Bak anlatayım. Halka küflü bulgur, kurtlu bakla, çamur gibi yağ satıyorsun. Hiç utanman yok mu senin? Unun yarıdan fazlası kepek. Üstelik içinde süpürge tohumu.
Aman efendim, bir yanlışlık olur.
Yo, durumu inceledim. Seni gidi istifçi, kara borsacı. Suçun büyük. Cezası nedir hakimciğim?
Düşüneyim.
Düşünme. 40 satır mı? 40 katır mı?
Yok, o ceza masallarda olur.
Ha. Ne yapalım peki?
Bari asın beni, olsun bitsin.
Aa, bak, cezasını kendisi buldu. Asalım. Dar ağacı hazırlansın.